Devlet Su İşleri Genel Müdürü Profesör Doktor Lütfi Akça ile görüş alışverişinde bulunan AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, Meriç Ovası'nda 78 bin dekar alanın modern sulamaya açılacağını duyurdu. Devam eden Edirne Meriç Sulaması çalışmaları ile ilgili açıklamalarda bulunan İba, DSİ Genel Müdürlüğü'nden çalışmalarla ilgili güncel bilgileri sürekli alıyor ve çalışmaları sahada da takip ediyoruz. Devlet Su İşleri Genel Müdürü Profesör Doktor Lütfi Akça'nın verdiği son bilgilere göre Edirne ili ve ilçelerinde son dönemde yapılan en büyük sulama yatırımlarından biri olan Edirne Meriç Sulaması Projesi'nin boru hattının tamamının yılın sonuna dek faaliyete geçirileceğinin bilgisini aldık dedi. Proje kapsamında Meriç Nehri'nden 2 adet pompa istasyonu ile alınacak sulama suyunun 260 kilometre boru hattı döşenerek sulama alanında dağıtımı yapılacağını dile getiren Başkan İba, sadece 2021 yılından bugüne dek bile 171 kilometre sulama borusunun iş başına getirildiğini, yıl sonuna kadar boru hattının tamamının faaliyete geçirileceğini aktardı. İba açıklamasında başta elimizin her türlü ihtiyacı için daima destekçimiz olmuş Cumhurbaşkanımız ve AK Parti Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Tarım ve Orman Bakanlığımıza, bakanlığımıza bağlı faaliyet gösteren Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüze tarımda modern sulamayı yaygınlaştırmak, toplulaştırma çalışmalarıyla tarım arazilerinden en yüksek faydayı sağlamak, musluklara sağlıklı ve içilebilir su ulaştırmak ve yerleşim yerleriyle tarım arazilerini taşkın risklerine karşı korumak için tüm gücüyle çalışırken, sürdürülebilir su yönetimi anlayışıyla da suyun her damlasına sahip çıkma anlayışıyla çalışmalarını sürdürdüğü ve bu kapsamda Edirne'mizin il ve ilçelerinde son yıllarda yapılan en büyük sulama yatırımıyla 78 bin dekar alanın modern sulamaya kavuşturulmasını sağladıkları için teşekkür ediyorum. Su hayattır. Üreticimizin, bereketli topraklarımızın daha yüksek verime kavuşmasını sağlayacak çalışmalarımız memleketimize, milletimize, çiftçimize ve Edirne'mize hayırlı olsun dedi.